Heh, senin yüzünden golf saatini de kaçırdık. Bak bütün sahaları kapmışlar.
Olsun efendim, bekleriz. Nasıl olsa birileri sıkılır gider.
Lan ne diyorsun ya? Bunun en kötüsü sürer dört saat.
Dört saat mi? E ne güzel efendim. Hava da güzel, oturur çay kahve içeriz, sohbet ederiz.
Lan ne, ne diyorsun sen ya?
Oo Kemal Bey. Hoş geldiniz.
Merhaba Ferit'ciğim, nasılsın Aydıncığım?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyidir, sağ olasın. Ben de iyiyim.
Bu delikanlı kim?
Ee, efendim ben Nurhan Süleymanoğlu, e, Kemal Bey'in damadı sayılır.
İyi, iyi, yok canım, bizim şeyin e, ufak kızın erkek arkadaşı. Kerata daha dereyi görmeden kulvar beğeni.
Golf oynamaya mı geldiniz?
Ya oynayacaktık ama baktık bütün sahalar kapılmış artık. Biz de bir kahve içer eve döneriz. <laughs>
Bir dakika efendim, daha yeni geldik, niye dönüyoruz efendim?
E, ne yapacak burada?
İsterseniz çiftlerde bir tenis maçı yapabiliriz.
Tenis mi? Olur, olur, neden olmasın? Yaparız tabii, tenis, tenis.
Ulan ne tenisi ya? Hemen oltaya tutulmuş hamsi gibi atlama uşağım ya. Ee, sağ olun, siz yapın, biz başka zaman inşallah.
Şimdi bir dakika Kemal Bey, ne o? <laughs> Yenilmekten mi çekiniyorsunuz?
Lan ne diyorsun ya? Ben veteranlarda en kötü çeyrek final oynadım. Hülya Hanım da hep benimle oynamak ister.
Damadınız doğru söylüyor Kemal Bey. Hani yenileceğim diye korkuyorsanız.
Yavaş lütfen. Şimdi Kemal Bey hayatta hiçbir şeyden korkmaz. Öyle değil mi efendim? İddiasına oynayalım.
Ne iddiasına mı? Oğlum karıştırma iddiayı iddiayı ya.
E Kemal Bey yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz?
Ne, ne yapıyor? Yapıyoruz. Yapıyoruz.
Pekala, o halde iki numaralı kortta bekliyoruz sizi.
Anlaştık.
La ben diyorum ki eve gidelim, sen diyorsun ki tenis oynayalım, öyle mi?
Evet efendim. Maksat spor olsun.
Bu kadar iddialı olduğuna göre herhalde tenis oynamışlığın vardır.
Evet. Evet. Tenis oynamışlığım var.
Öyle mi? Gel bakalım. Benim dolaptaki yedeklerden bir şeyler uyduralım sana.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Oley be. Nereden baksan var ya bu maç en az iki saat sürer.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.